Evet beyler, selamun aleyküm. Yine bugün çok iyi oyun kuşlarıyla yayında olacağız arkadaşlar. Kaçırmayın. Çok iyi kuşlarımız var gene beyler. Alacaksınız, uçuracaksınız. Gayet iyi oyun kuşlarımız var. Hazır, uçan, oynayan kuşlar. Kalitenin, ucuzun tek adresi Ortabayır Ömer İnce. YouTube sayfamızdan devam edeceğiz arkadaşlar. Çok iyi kuşlar çıkartacağız gene. Hazır kuşlarla bu akşam gene yayında olacağız. Var beyler, var var. Yani iyi kuşlar var arkadaşlar. Gene kaliteyi ucuza alacağınız, güzel zevk yapacağınız kuşlarla bu akşam gene YouTube'da canlı yayında olacağız. Kaçırmayın arkadaşlar. Kaçıran gerçekten üzülür. Yani kaçıran üzülür. Çok çok iyi oyun kuşları var arkadaşlar. Bu akşam YouTube'da canlıdayız. Herkesi bekleriz. Şimdiden herkesin gözlerine sağlık, kesesine bereket. Mükemmel kuşlar var beyler. Gene mükemmel kuşlar var. Kaçırmayın arkadaşlar.